Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Bugünkü video konuğum kendi aracım Astra J bir altı Cosmo atmosferik. Aracım bayağı bir kirli arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, yıkamaya fırsatım olmadı ve e, bulunduğum ilçede altyapı çalışması olduğu için çok aşırı derecede toz var. Motoru ben bilgisayarcıyım biliyorsunuz ki, kompresörle üfletiyorum, temizliyorum. Ertesi gün gene aynısı oluyor. Şimdi araçtan şöyle bahsedeyim siz motora bakarken. bir altı Cosmo modeli araç, sunroof hariç diğer bütün donanımlar mevcut araçta arkadaşlar. Ee, aracın şöyle dışını bir göstereyim size. Hatchback modeli. Kapım açık. Kapımı şöyle kapatayım. Şöyle bir saniye, bagajım da açık. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda Ordu Fatsalıyım arkadaşlar. Aracımı da Ünye'den aldım. Otomatik, tam otomatik. Şu kaputtaki sarılık, burada kaput muhafaza o halı gibi bir şey oluyor ya, ondan yok bunlarda. Ee, aldığım vatandaş buraya bildiğiniz halı flexler var ya, halı flexi yapıştırmıştı baleyle. Ben de söktüm çünkü tehlikeli. Ee, kayışın olduğu yere falan kaçabilir, yanabilir, çabuk tutuşabilir yani. Hiç gerek yok. Arkadaşlar e, aracın motor kısmında gördüğünüz gibi akü kısmı burada. E, tüp beynimiz, sigorta kutumuz, su doldurma yani cam fıskiyesinin suyu, genleşme tankımız, e, fren hidroliği olması lazım. Şurası dot dört. E, şu üst kapak, burada Ekotek kapağı var. Ben arka tarafa koydum. Tırnaklarını kırmışlar. Şuradan tutan tırnaklarını. Çok fazla ses yapıyordu ve e, şehir içinde sarsıntılı sallandığı zaman bazen şey yapıyordu. Geçen de fark ettim, yerinden çıkmıştı biraz. Hemen aldım. Bir tehlike yaratmasın diye, bir yere falan kaçmasın diye. Benim aracı aldığım arkadaş farlarla falan oynamıştı. Buralara Amerikan Park falan bir şeyler bağlamıştı. Ben söktüm. Yani orijinal bir sistem olmadığı sürece sizin de almanızı tavsiye etmem böyle bir şey. Öyle bir şey yapmanızı tavsiye etmem. Arkadaşlar e, araç atmosferik. Aracın ağırlığı, ben bunu kantara çıkarttım. bin beş yüz elli kilo. Şu anda tüp tankı, işte içerisinde kendi ufak tefek malzemelerim vardı. Onunla beraber bin beş yüz elli kilo geldi. Farları bu aracın A F L far var arkadaşlar. Akıllı far sistemi var. Sağa sola hareket ediyor. Viraja duyarlı. Şöyle Fark ettiniz mi bilmiyorum. Sağa sola dönüyor. Kilitleyeyim şöyle. Sinyallerimden bir tanesinin içerisinde su var. Şurada da sinyalimiz var. Burada sinyalimiz yok. Açalım kilidini. Benim koltuklarım bayağı bir geride. İç oturma mesela. Bir de iki bin on bir model arkadaşlar benim bu aracım. Ve e, donanımlarını çok beğeniyorum. Şunlar orijinalinde var. Şu orijinalinde var. Bir de benim şansım mı nedir? Astra H'ım vardı bir önceki videosunu atmıştım. Şuradaki bu etiket hep sökülmüş oluyor aldığım <laughs> arabalarda. Şimdi direksiyon kısmımız bu şekilde arkadaşlar araçta. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada far ayarlarımız var. Farımızı kapatabiliyoruz komple şu şekilde veya otomatiğe alabiliyoruz. Gündüz farlarını yakabiliyoruz ve farları açabiliyoruz şu şekilde. Şu anda farlar açık. Gündüz farları açık. Otomatikte. Şuradan direksiyon ayarımızı aşağı yukarı hareket ettirebiliyoruz. Direksiyonumuzu ileri geri aşağı yukarı ayarlayabiliyoruz. Burada bir adet klima menfezimiz var. Burada da aynı şekilde cama gelmesi için klima menfezimiz var. Bu araçta kullanırken benim koltuğum biraz geride kullanıyorum. Şu sütun, A sütunuydu herhalde. Bu sütun biraz sıkıntı yaratıyor yandaki kişileri görmek için. Şuradaki de ustanın el izleri maalesef. Şurada görmüş olduğunuz gibi e, far sensörü, e, pardon far sensörü değil, bu neydi? Unuttum ismini. E, o parçamız var. Şurada yağmur sensörümüz falan var arkadaşlar. Far sensörümüz var. Akıllı far var bu araçta, bahsetmiştim. Karşıdan gelen araca göre uzun ve kısa farı kendisi otomatik ayarlayabiliyor. Ee, ve viraj dönüşlerinde sağa döndür, sağa doğru yolu aydınlatıyor, sola doğru solu aydınlatabiliyor. Burada hararet göstergemiz var. Astra H'larda yoktu. Benzin yakıt göstergemiz. Multimedyamız burada arkadaşlar. Kapıları kilitleyip açabiliyoruz. Dörtlü flaşörümüz var. Emniyet kemeri uyarı sistemlerimiz burada. Park yardımcısını buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Buradan traction kontrol ve E S P'yi kapatıp açabiliyorsunuz. Şu gördüğünüz kısım şurası radyo kontrol sisteminin şeyi. Buradan klimayı kapatıp açıyorsunuz. İçten içerideki havayı temizleyip versin, onu ayarlayabiliyorsunuz. Klimayı otomatiğe alabiliyorsunuz. Çift yönlü klima var aynı zamanda bunda. İsterseniz bu tarafı atıyorum yirmi iki yirmi üç derece yapıp bu tarafı da atıyorum on altı derece yapabiliyorsunuz.
Şuradan camlara vermesini sağlıyorsunuz. Camların e, buğusunu çözmesini sağlayabiliyorsunuz. Şurada göstereyim. Şurada bir adet U S B girişimiz var. Bir adet çakmaklık girişimiz var ve bir adet A U X girişimiz var. E, Astra H'tan sonra bu araçta biraz şu gözlerin olması benim hoşuma gitti. Şurada telefonlarınızı vesaire falan, kağıtlarınızı, ben alışveriş yakıt kartlarını falan buraya bırakıyorum. Ee, otomatik vites dediğim gibi tam otomatik. Şurada mandalla şöyle basıyorsunuz, mandalla ileri geri oynatıyorsunuz. Elektronik park freni var bunda. Şöyle. Şurada bir adet şişe koymaya yeriniz var. Bozuk para falan koyabiliyorsunuz. Şurada bir adet gözümüz var. Şurada aynı şekilde yine bir adet gözümüz var. Şurada kol dayama var. Bu kol dayama şu şekilde buraya kadar ileri gelebiliyor. Şurası da geri gidebiliyor. Aynı şekilde burada da klima, şurada da klima menfezi ve şurada da klima menfezi var. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi e, çift katlı. Şurada benim çoraplarım var. Yedek çoraplarım. Şurada e, benim diğer Astra H'ta vardı. Evet, ışık, ben bir yandan ışık yok sandım. Klimada soğutucu yok arkadaşlar. Buradan soğutma yok. Klima, yani torpido soğutma yok, özür dilerim. Klima soğutma diyorum. Ondan sonra çift katlı. Bunu sökebiliyorsunuz isterseniz. Bozuk para koyma yeri var. Şimdi çoraplarımı koyayım. Diğer kapı, kapılarda olduğu gibi şurada da bir yerimiz var. Burada da var. Ses sistemi gayet güzel, başarılı. Şurada da bir gözümüz var. Ben buraya ruhsatımı vesaire bıraktım. O B D soketimiz şurada arkadaşlar. Hemen tam şurada, şu parmağımın değdiği yerde O B D soketi, bilgisayarı arıza tespit cihazı vesaire falan bağlamak için. İsterseniz aracı şöyle bir heh, bir de şurayı da tanıtayım. Burada e, hırsız, yani alarmı kapatıp açabiliyorsunuz. Alarm sistemimiz var. Buradan iç ışıkları ve aydınlatmaları kontrol edebiliyorsunuz. Şurada yine şu şekilde görmüş olduğunuz gibi burayı da kırmış benim eski aldığım vatandaş, sağ olsun. Burayı nasıl kırmayı başardıysa gözünü sevdiğim. Şöyle kapatalım. Yani orayı nasıl kırmayı başarıyorsanız. Burada da aynı şekilde. Burada da ışıklarımız var. Oranın da ışığı çalışmıyor. Nasıl beceriyorlarsa. Tavanın biraz sarkmaya başladı.
Biraz Niksar sıcak olduğu için. Arka kısım şu şekilde. Koltuklarım en geride şu anda. Biraz daha öne aldığımda bir kişi çok rahatlıkla oturabiliyor. Tavan yüksekliği güzel. Arka şeyi oturduğum zaman yani kendi bir seksen boyundayım. Elimi şöyle koyduğumda rahatlıkla sığıyor. Şöyle arka tarafta ceplerimiz var. Yine aynı şekilde şuralara hep çocuğum basıyor. Yekta'yla video çekiyoruz ya, biliyorsunuz Yekta'yı tanıyorsunuz. Burada yine eşyalarım var. Esnaf olmak böyle bir şey. Çift katlı bir bagajımız var arkadaşlar. Bagajı şöyle kaldırdığınızda burada benim tüp tankım var aşağıda, yedek tekerin olduğu yerde. Ama buranın üst, altına küçük mini katlanır sandalyeler var ya, tabureler. Taburelerden koydum üç tane ve iki tane de kilim, e, kilim koydum. Şöyle göstereyim. Bagaj bu şekilde yukarı doğru açılıyor. Arka stopları güzel bu aracın. Hoşuma gidiyor. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arka stopları gayet iyi. Arkada e, park yardımcılarımız var. Yakıt depomuz. Ön tarafta da park yardımcılarımız var arkadaşlar. Şurada, şurada aşağıda dört tane de ön tarafta park yardımcımız var. Arkadaşlar aracın vites, vites geçişleri gayet güzel. Şu anda iki yüz yirmi binde aracım benim. Ee, gayet iyi. Yani şanzıman yağ bakımlarını falan yaptırdığınız sürece herhangi bir sorun çıkartacağını düşünmüyorum. Mantıklı kullandıktan sonra. Tabii ki kasaya göre biraz bu motor arkadaşlar e, az geliyor. E, kasayı bazen rampalarda falan çok kaldırmıyor. Ama gayet güzel. Ben e, altı ileri aynı zamanda arkadaşlar altı ileri olmasından dolayı biraz daha iyi. Uzun yolda şu anda yaklaşık e, iki buçuk lira falan yakıt yakıyor gazda. iki buçuk T L falan. Gayet iyi yani kasa ağırlığına göre ve motora göre. Ee, şurayı geçen gün yaptım. Buradan su kaçırıyordu arkadaşlar. Bu O-ring'i Astra H'ımda kaç defa da değiştirsem de buradan sürekli su kaçırıyordu. Bu, bu şekilde bir işlem yaptım. Öyle çözüm bulmuştum ben ona. O şekilde çözüm ürettim arkadaşlar. Şu anda herhangi bir sorun yok. Kaçak yok. Ee, başka ne anlatayım? Evet, şimdi aracın içine geldim arkadaşlar. Aracın içerisinde şöyle bir kontağa takalım. Radyomuz kapalı. Şöyle. Kadran selamlama var araçta ama aracı çalıştırdığınız zaman geliyor. Şimdi burada menüyü görüyorsunuz. Burada hızımızı görebiliyoruz. Burada birçok menü var. Ortalama araç hızını görebiliyorsunuz. Anlık tüketimi görebiliyorsunuz. Ortalama yakıt tüketimi yüz kilometreye göre hesaplıyor. Yakıt menzilini. Bu yakıt menzili sadece benzine göre arkadaşlar. Gazı hesaplayamıyor. Onu bilginiz olsun. Yaptığımız sürüşü söylüyor toplam.
Burada da bu sürüş iki, sürüş bir ne onları bilmiyorum. Başka arkadaşlar şuradan menüye bastığınızda menüden araç bilgilerini görebiliyorsunuz. Ben buradan soğutucu sıcaklığını açtım bunun. Opcom ile. Sizler de açabilirsiniz. Katlanır ayna var aynı zamanda arkadaşlar araçta. Aynalar şuradan ayarlıyorsunuz. Şöyle bastığınızda aşağı doğru çektiğinizde aynalar katlanıyor. Aşağı doğru bir daha bastığınızda sağ taraf biraz daha hızlı kapanıyor ve açılıyor. Buradan motor suyunun sıcaklığını görüyorsunuz arkadaşlar. Kalan yağ ömrünü arkadaşlar on bin kilometreye göre hesaplıyor bu. Buna aldanmayın. Ben aldığımda mesela yağını değiştirmiştim. yüzde on üç yağ ömrü kalmış demişti. Ee, buradan resetleyebiliyorsunuz bunu. Buradan e, birimi metrik ve kilometre olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde. Buradan hız uyarısını, yani ben yüz kırka göre ayarladım. yüz kırk geçtiğinde hemen burada ekranda uyarı veriyor. Seçilen hız limiti aşıldı diye. Sonra akü voltajını görebiliyorsunuz burada. Akünüzün ne durumda olduğunu da az çok tahmin edebilirsiniz. Soğutucu sıcaklığını görüyorsunuz demiştim. Şuradan e, silecek ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şöyle bir tık aşağı yukarı, bir tık yukarı yaptığınızda otomatik yağmur sensörünü açık konuma getiriyor. Aracın e, şöyle söyleyeyim, çalıştırdığınızda şu kolu iki defa ileri ittiğinizde şu e, yukarıda bir işaret var şurada. Otomatik farlar, yani far işareti yanında A yazacak. Far işaretinin yanında A yazdığı zaman otomatik farlarınız açık anlamına geliyor. Dikiz aynasını gözüme çarptı. Dikiz aynası da otomatik kararan dikiz aynası var. Arkadan gelen arkadaş uzunları yanık gelse de buradan gelecek hiçbir ışık sizi rahatsız etmiyor. Ama yandan gelen ışıklar rahatsız ediyor arkadaşlar. Ee, şehir işlerinde sizler de dikkatli kullanın. Yani uzunları açık bırakmayın. Bazı arkadaşlar arabalarına ne kadar ışık varsa takıyorlar ve insanları rahatsız ediyor. Başka anlatmak istediğim aracı bir de şöyle sürelim mi? Bir çalıştıralım mı? Çalıştırdım. Otomatik uzun farlar aktif gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Diğer aracıma göre motor sesi çok içeriye gelmiyor. Emniyet kemerimizi takayım bir saniye. Özür dilerim.
Kemeri taktık. Direksiyonda şuradan e, hız sabitlemeyi falan açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu ney onu bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Gerçi çalışmıyormuş bu. Şuradan telefonunuzu Bluetooth'la bağlayıp telefonu falan e, açıp kapatabiliyorsunuz. Sesleri kapatıp açıyorsunuz. E, şu şekilde. Aşağı yukarı. Buradan da ses müzikleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir yol testi yapalım. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrardan. Şimdi yola çıktım. Şöyle bir yolda gidiyorum. Ben yola bakıyorum. İnşallah görüş açısı gayet güzeldir. Şimdi bir saniye şu camları bir kapatayım. Rüzgar gelmesin. Evet. Şimdi normal standart bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Otomatik farlarımız açık. Soğutucu sıcaklığını açtım ben. Vitesi küçültmek istiyorsunuz mesela. Dip gaz yapıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi vitesi bu şekilde küçültebiliyor. Vitesi manuele de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şurada duruyor ya. Bir saniye. Şimdi şurada ben durayım bir ışıklarda. Işıklarda şöyle duralım. Durduk ışıklarda. Şöyle yana çektiğinizde arkadaşlar vitesi, vitesiniz manuelde oluyor. Peki şöyle bir şeyimiz de var. Mesela şurada D yazıyor. Orada manuel aldığınızda gördünüz mü? M bir diye çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ben tekrardan soğutucu sıcaklığını alayım. Ee, aracın ışıkları gayet güzel. Zaten bu iç donanım bildiğim kadarıyla ödüllü bir tasarıma sahip herhalde. Şuradan şöyle döneceğim. Tasarımı gayet güzel. Tasarım benim çok hoşuma gidiyor aracın. Dış tasarımı da güzel. Ee, iç tasarımı da güzel. Sinyal sesi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle iç tasarımı güzel. Düğmelerim biraz eskimiş. Şu düğmemde şu düğmem herhalde çok kullanılmış. Alalı yaklaşık iki, iki ay falan oluyor herhalde. Aracı aldığımda iki yüz on altı bin kilometredeydi. üç bin kilometre yol yapmışım.
Şimdi arkadaşlar araçla alakalı sormak istediklerini sorabilirsiniz bana. Ben araç benim olduğu için üzerinde e, istediklerimi gösterir denerim yani. Şöyle dikkatlice geçelim. Vites geçişlerini takip edin. Sakin kullanımda arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi şu anda muhtemelen beşte araç. Şöyle bir tık arttırayım. Bakın belli bir kademeye geçtim. Düşürdü. İçeri hiç ses almıyor denecek kadar az arkadaşlar. Lastik sesi yok. Sadece rüzgar sesini hissediyorum ben şu anda. Yalıtımı çok güzel arkadaşlar bu araçların. iki bin on bir model yalıtımları gayet iyi. Bagajın iç kısmında bile yalıtım var. Şöyle yolu da görün. Ben genelde hep otomatikte kullanıyorum arkadaşlar. Sadece memlekete girer, giderken virajlı yollarda manuel alıyorum bazen arabayı. Çünkü rampalarda falan araç sollarken çok e, şeye güvenemiyorum. Nedir o? Otomatiğe çok güvenemiyorum arkadaşlar. Direksiyon hissiyatı da gayet güzel. Direksiyon sertliği vesaire iyi yani. Ee, virajlarda şeyle yüksek hızlarda sertleşiyor direksiyon. İyi yani o yönde. Arkadaşlar videomu burada sonlandıracağım. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Ee, daha fazla videolar çekmeye çalışacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.